Selamlar dostlarım, hepiniz tekrardan MOZ PARK kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir internetten para kazanma videosuyla daha karşınızdayım. Bugün göstermiş olduğum site sayesinde sizler de kendinize ek bir gelir oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Hem arkadaşlarınızı davet ederek hem de işlem yaparak arkadaşlar çok güzel kazançlar elde edebileceksiniz. Gelin isterseniz şimdi sizlere detaylı bir şekilde e, bu siteyi detaylı bir şekilde anlatmaya başlayayım. Öncelikle kayıt olmanız lazım. Kayıt için sadece bizlerden bir adet e-posta adresi ve davet kodu istiyor. E, bu zaten otomatik olacaktır. İlerle butonuna bastıktan sonra e-postanızı yazdıktan sonra şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar ve doğrulama kodu gelmekte. E-postanıza doğrulama koduyla da başarılı bir şekilde kayıt işleminizi tamamlamaktasınız. Şimdi kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda başarılı bir şekilde kendi hesabımızın içerisine girişimizi yapmış bulunmaktayız. Şu anda bin yedi yüz elli iki dolarlık bir bakiyemiz mevcut. Bunu nasıl kazanır, yani bunu nasıl katlayabileceksiniz, nasıl işlem açacaksınız, nasıl para kazanacaksınız, bunun her şeyini detaylı bir şekilde göstereceğim. Ama onun öncesinde arkadaşlar işte burada işte takım arkadaşlarınızı davet ederek de onlardan yüksek anlamda gelirler kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece tek yapmanız gereken davet bölümünden arkadaşlarınızı e, verilen davet linkinden davet edebilirsiniz. Onun dışında yatırımlı bir platformda yani yatırım yapabiliyorsunuz, para çekebiliyorsunuz ve işlem açıyorsunuz. Kaldıraçlı işlemler açarak arkadaşlar para kazanmaktasınız. Bunu tekrardan belirteyim. E, bunun için de kaldıraçlı işlemler bölümüne gelmeniz gerekiyor. Burada zaten var. İsterseniz Ethereum, isterseniz Bitcoin üzerinden de işlem açabilirsiniz. E, Bitcoin üzerinden e, grafik işlem atıp açabiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten şimdi detaylı bir şekilde anlatacağım. Yani işlem nasıl açılır, mantığı nedir? bir dakikalık, beş dakikalık, on dakikalık işlemleri nasıl açabilirsiniz? on dakikalık yok, üç dakikalık işlemleri nasıl açarsınız? Bunun hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakiye yüklememiz lazım. Bunun için şarj et butonuna basıyorsunuz. İşte artık on dolar mı, otuz dolar mı, elli dolar mı? Bu arada kimseye yatırım tavsiyesi vermediğimi tekrardan belirtmek isterim arkadaşlar. Yaptığınız ve yapacağınız yatırım işlemleri tamamen size aittir ve sizin sorumluluğunuz altındadır. Bunu da tekrardan belirttim. Burada beş dolar en düşük, yani beş dolar yatırabiliyormuşuz. Ee, isterseniz yani bu tamamen size kalmış arkadaşlar. İşte video izleyin, ondan sonra hani işlem yapacaksınız, ilerleyin. Ondan elli dolar yatıracağız diyelim arkadaşlar. elli doları seçtikten sonra bu adrese yatırım yapmamız lazım. T R C yirmi olarak yirmi, elli bir dolar yatırmamız lazım. Zaten elli dolar da e, hesabımıza geçmekte. bir dolar da işlem ücreti kesildiği için ve transfer ortalama beş ila on dakika içerisinde hesabımıza geçmekte arkadaşlar. Hesabımıza geldi. Ondan sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben size açıklama kısmında grup linklerini koydum. Yani bu grup linkleri şöyle söyleyeyim. İşlem paylaşılmakta. Bu işlemlere göre işlem açacağız arkadaşlar. Gelin isterseniz anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar altmış dakikalık B T C grubuna katıldık. Burada sinyaller paylaşılmakta. İşte long, short sinyalleri paylaşılmakta. İşte yükselecek, düşecek mantığında sinyaller paylaşılmakta. Mesela long sinyali paylaşmışlar. Yukarı yönlü bir işlem açacağız. Bunun için siteye dönüyorsunuz. Siteye döndük arkadaşlar. Şimdi Şu işlem bölümüne tekrardan gelmeniz gerekiyor. Sayfa bir yenilensin. Ya mantığı anlatacağım, ondan sonra hızlı bir şekilde işte nasıl açarsınız, nasıl edersiniz bunu da anlamış olacaksınız arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. B T C seçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, buradan bir dakika grafik e, gelmeniz lazım. Tabii şu anda işlem süresini doldurduk. Bir dakika vaktiniz var. Bu yüzden hızlı bir şekilde işlem açmanız lazım arkadaşlar. Bu long short'ta arkadaşlar küçük büyük mantığında düşünebilirsiniz. Büyük küçük şeklinde açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da tekrardan belirteyim. Yani big e, büyük demek. E, bu da e, küçük demek. Böyle işlem açıyorsunuz. Bunun için tekrardan e, dönmeniz lazım. İşlemi göreceğiniz zaman işte büyük mü dedi arkadaşlar. Buraya işlem miktarını yazmanız lazım. Yani on dolar yazdık. Ondan sonra işlemi açıyorsunuz arkadaşlar. Tabii bu işlemi de kaçırdık. Ben e, bilgisayar üzerinden bakacağım. Çünkü sürekli işlem kaçırmaktayız. Şimdi arkadaşlar işlemi geldim. Diyor ki e, küçük, yani küçük yönlü bir işlem açın diyor. Küçüğü seçtik, işlemi açtık arkadaşlar. Peki platform burada kazancı ne arkadaşlar? Yani yüzde yüz bir kar vermektense yüzde doksan beşe yakın bir kar vermekte. Yani yüzde beş e, komisyon almakta bizlerden. Böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, ve işlemi açtık görmüş olduğunuz gibi. Burada üç dakikalık, bir dakikalık işlemler de var. Biz bir dakikalık işleme bakıyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu anda da doksan üç bin dolarda. Zaten güncel grafiğe de bakabilirsiniz arkadaşlar. B T C, B T C'nin aynı olduğunu, aynı olduğunu göreceksiniz zaten. Grup eninde sonunda doğru sinyal paylaşıyor. Zaten bunu da şöyle söylüyorum arkadaşlar. Geliyorsunuz. Bir dakika. Açıyorsun bir grup önce. Bazen yanlış sinyal de paylaşabiliyor. Diyor ki bu sefer büyük girin demişler ve e, kazancınızı da iki katlayın. Yani bu sefer e, yirmi dolardan işlem açın diyor bize. E, böyle işlem açıyorsunuz arkadaşlar. yirmi beş dolardan açıyoruz. Yani her zaman iki buçuk katıyla açmanız isteniyor. Yani bir dolardan girdiyseniz iki buçuk katıyla işlem açmanız lazım. Bu sefer bir dolar eşittir iki buçuk dolar falan çıkıyor. Gerçi o zaman bir buçuk kat oluyor. Üç buçuk dolar falan çıkıyor. Bu sefer e, kar, bir önceki zarar etmiş olduğunuz zararı ve bundaki karınızı da aynı şekilde almaktasınız arkadaşlar. Yani her zaman kar kazanabileceğiniz bir sistem. Tabii bunda yüksek e, paranızın olması lazım. Özellikle işlemler yükselirse, bunu da tekrardan belirteyim arkadaşlar. Yani işlemler yükseldiği zaman sizler de karınızı yükseltmeniz lazım. Ve en sonunda e, grubun tavsiyelerine uyduğunuz zaman paranızı kazanabiliyorsunuz. Bu sefer e, bu ne demek? Tek çift. Aa, burada yazıyormuş zaten. Tamam, bakalım hemen. Yeni bir sinyal geldi. Ona da bakalım. Eşit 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 nerede?
Ha, eşit diyor. Tamam. Eşitse tek açıyoruz yani burada. Bu sefer işlem miktarını iki katına çıkarmaktasınız. Hatta burada iki buçuk katına çıkarabilirsiniz. Böylelikle karınız da yükselmekte arkadaşlar. Temel mantık bu. Zaten burada X muhabbeti de var. E, mesela on dolardan geldiniz diyelim. iki x yaparsanız yirmiye çıkacaktır. iki x yaparsanız kırka çıkacaktır. iki x yaparsanız üç x veya böyle de yükseltebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Ondan sonra işlemler tamamlanıyor. Temel mantık bu. Yani grubun vermiş olduğu sinyallere göre işlem açmamız gerekiyor. Ve bunun sonucunda arkadaşlar genellikle kardan sonuç elde etmekteyiz. Mesela şu anda paylaşmış olduğu sinyale bakacak olursak, mesela bir önceki sinyalde doğru paylaşmış. Yani görmüş olduğunuz gibi win, yani kazanmışız. Şimdi de e, küçük yönlü bir sinyal paylaşmış arkadaşlar. Buna girmemizi istiyor. Küçük bölümüne geldikten sonra artık hani kaç dolardan devam edeceksiniz, buna basıyorsunuz. Mesela on dolardan ben devam edeceğim işleme. İşlemi onaylıyorsunuz ve emri oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda hesap makinesi de var. Bunu da grup e, açıklama kısmına linkini koydum. Bu hesap makinesi ne arkadaşlar? Mesela siz bu bölüme genel kasanızı yazmanız lazım. Bu sekiz aşama, dokuz aşama, yedi aşama, on aşamaya kadar paranızı bölmekte ve buna göre işlem açmanızı sağlamakta. Mesela on dolarımız veya yüz dolarımız olduğunu düşünelim. Diyor ki ilk işlemi otuz centten açacaksın. otuz centten açtığın zaman kazanırsan yüz, e, sıfır virgül yirmi sekiz cent kazanmaktasın. Net karınız bu. Ondan sonra altmış centten açıyorsunuz arkadaşlar. Burada net karlarınız yazmakta. Yani yüzdelik anlamda net karınız yazıyor. Yani kaybetseniz bile şöyle düşünün. E, işleme girdiniz, kaybettiniz diyelim. Bunun belli bir kısmını, yani yüzde ellisini karşılamakta bu sistem arkadaşlar. Bunu da unutmamak lazım. Yani işlem açtıkça arkadaşlar para bile kaybetsiniz. Bunun yüzde ellisini bu e, grup size karşılamakta. Yani bu firma size karşılamakta. Genellikle e, mesela sekiz işlemden sonra dokuzuncu işlem genellikle doğru çıkıyor veya altıncı işlemden sonra yedinci işlem kesinlikle doğru çıkıyor ve böylelikle tüm zararlarınızı tazminat olarak almaktasınız. Artı üstüne de kar almaktasınız. Böyle düşünebilirsiniz. Burada yedi aşama, sekiz aşama, on aşama olarak da ayarlayabilirsiniz. yedi aşama da aynı şekilde var. Bu yediye bölüyormuş gibi düşünebilirsiniz. sekiz aşama, dokuz aşama, on aşama. on aşamada ona, ona bölmekte. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bir sıkıntı yaşarsanız da müşteri hizmetlerinden iletişime geçebilirsiniz kendinize. E, Telegram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Şu anda tekrardan işlemleri gördüm. Para çekmek istiyorsanız da para çekme bölümüne geldikten sonra çekmek istediğiniz miktarı burada e, çeviri kullanmayın arkadaşlar. E, çeviri kullandığınız zaman bakiyeniz sıfırlanıyor. Yani sıfırlanmış gibi gözüküyor. Bu yüzden dilinizi buradan seçmeniz gerekiyor. Bunu da tekrardan belirttim. Yani çeviri kapatırsanız buradan gelip e, bakiyeniz tekrardan gelecektir. Hatta şöyle siteyi bir yenilersem.
Ya şurada gözüküyor işte ya bakiye. O kadar da fazla kafamıza takmamıza gerek yok. Burada gözüküyor bakiye arkadaşlar. Ha, şu anda geldi. Ee, zaten işlemlere girdiğimiz için şu anda kasamız düştü. Zaten bunu yükselteceğim tekrardan. Ee, buradan da arkadaşlar işte çekmek istediğiniz miktar ve adresinizi yazdıktan sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Buradan da müşteri hizmetlerinden iletişime geçebilirsiniz. Onun dışında kar zarar tablosuna bakabilirsiniz. Dönüşüm bölümü var. Ana sayfa. Burada hesap makinesinden buradan da bakabilirsiniz. Hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. İşte ne kadar yüz dolar hesapla dediğimiz zaman dört aşamaya bölmekte. Buradan da beş aşamayı da seçebilirsiniz. Böylelikle girmeniz gereken miktarlar zaten tutanlar yazıyor burada dediğim gibi. Evet arkadaşlar, birkaç tane daha işlem açtık ve başarılı şekilde kardan ayrıldık sistemden. Temel mantık bu. Yani seksen iki dolar kadar bir kazanç elde ettik. Temel mantık bu. Neyse, videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. E, gerekli linkleri açıklama kısmına ekledim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.